otuz bir Mart Mahalli İdareler Genel Seçimi için artık sayılı günler kaldı. Pazar günü gerçekleşecek olan seçimlerin ardından pazartesi günü okullar tatil mi, kimlere tatil olacak araştırılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir Nisan ile ilgili son dakika açıklaması geldi. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından valiliklere gönderilen yazıda, eğitim kurumları, otuz bir Mart iki bin yirmi dört Pazar günü yapılacak mahalli idareler genel seçimlerinde asıl işlevlerinden farklı olarak seçmenlerin oy kullanmalarına imkan verecek şekilde hazırlanmaktadır. Seçimlerin özelliği nedeniyle oyların sayım işlemi akşam geç saatlerde bitmekte, bu durumda eğitim kurumlarının aynı gün içerisinde eğitim öğretime hazır hale getirilmesini engellemektedir. Bu nedenle bakanlığımıza bağlı eğitim kurumları, eğitim öğretime hazır hale getirilmeleri bakımından bir Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi günü tatil edilmiştir, ifadeleri kullanıldı. Sandık kurullarında görev alan kamu personeli bir Nisan Pazartesi idari izinli sayılacak. Seçimlerin ertesi günü olan bir Nisan Pazartesi günü, üniversitelerin tatil olup olmayacağına dair karar, her bir üniversitenin rektörlüklerinde alınacak.